Biz bir seçim atmosferinden tekrar geldik. Ben mevcut başkanım tabii eskiden de.
Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Türker Ateş, oda seçimlerinde üyelerin desteğini alarak yeniden Yönetim Kurulu Başkanı oldu.
Bolu'yu da bilen bir kişi olarak.
Seçimler sonrası göreve başlayan Ateş, Köroğlu TV'ye özel açıklamalarda bulundu. Ateş, devam eden projelere hakim olduğunun altını çizdi. Sanayi noktasında Bolu'daki projelere değinen Ateş, Islah Organize Sanayi için adımların atıldığını belirtti.
Mevcut projelerimizin Bolu'yu da bilen bir kişi olarak belli bir yere getirdik. Bu projelerin devamını gerçekleştireceğiz. Bunların içerisinde özellikle bizim organize sanayimiz doldu. Biliyorsunuz mevcut organize sanayimiz dolduktan sonra fabrikalar başka alanlar istiyor. Bu organize sanayimizin dışında yeni bir organize sanayi çalışmasına başlamamız lazım. Islah Organize Sanayi, Arçelik bölgesinin bulunduğu alanı mevcut organize sanayinin dışında Islah Organize Sanayi'nin gerçekleşmesi için çalışma yapıyoruz. Tabii mevzuata şu anda biliyorsunuz bekleyen bir yasalaşmada organize sanayi yasası tekrar güncellenecek. Onu bekliyoruz. Orası güncelledikten sonra oradaki firmalarımızın hepsinden yazılı taahhüt aldık. Islah Organize Sanayi dönmesi noktasında herkesin olumlu görüşü var. Yakın bir zamanda o bölgenin gelişmesi için çalışacağız.
Ateş, yeni bölgenin ulaşımı noktasında Anadolu Otoyolu'na yeni bir giriş çıkış yapılacağını da aktardı.
O bölgede otobana bağlanması düşünüyoruz. Çünkü orası Islah Organize'ye dönerse Bolu şehir merkezine kuzey-güney hattı var biliyorsunuz. Başka D100'e bağlanan hattı yoğunlaşacak. Dolayısıyla mevcuttaki 20 kilometrelik doğu ve batı çıkışının ortasında bir çıkış planımız var. Onun üzerinde çalışma yapıyoruz.
Öte yandan ulaşım konusunda Bolu'nun karayoluna bağlı olduğuna dikkat çekti.
Şu anda tren bizim vazgeçilmez talebimizdir. Yani kimse trene karşı çıkamaz. Bolu düşünebiliyor musunuz? Karayolunun dışında başka alternatif bir yol ağınız yok. Dolayısıyla başka alternatifler üretmek zorundasınız. Bir şehir eğer gelişmesini istiyorsanız. Şöyle bunu her fırsatta söylüyorum. Mesela hızlı tren dışında yük trenleri de gerekebilir buraya. Filyos Vadisi yapılıyor biliyorsunuz. Ve Filyos Vadisi'nde bir limanda büyük bir hareketlik olacak. O bölgeye de ulaşım kolaylaşması açısından bize de bir arter, kuzey, güney bir arter yapılabilir. Aynı zamanda Bolu'dan da geçen bir tren hattı gerçekleşebilir. Ben açıkça söylemek gerekirse bu sene olmaz, önümüzdeki sene olmaz ama Bolu'nun tarihine mutlaka tren gelecek.
Ateş, yeni çağda da sanayi çalışmalarına başlandığını açıkladı.
İlçelerimize de hareketlenmeler başladı. Bir dokunuşla bakın neler elde edebiliyorsunuz. Yeni çağda şimdi organize sanayi Hareketlenmeye başladı. Bunun başlangıcı belediye başkanımız, orada senelerdir bir tabela vardı organize sanayi diye Yeni Çağ'da. Belediye başkanına telefon ettik. Ben Bolu organize sanayi doldu. Artık Yeni Çağ bir adım atsın. Biz de arkasından yürüyelim dedik. Sağ olsun belediye başkanı hemen sesimize kulak verdi. Hep beraber oranın hareketlenmesiyle ilgili başladık çalışmaya.
Ateş, Bolu'nun 10 sene içerisinde farklı bir şehre dönüşeceğini ifade etti.
Aslında Bolu ili şanslı bir il. Deniz haricinde her şey var. Dolayısıyla bu noktada belli bir noktaya gelen bir ilin potansiyelini de biliyoruz. Yakın bir gelecekte Bolu'yu tanıyamayabilirsiniz. 10 sene sonra Bolu çok ayrı bir noktada olacak. Her şeyin kararına gidiyoruz.